Bir zamanlar Zeka Ormanı adı verilen büyülü bir orman vardı. Bu ormana sadece cesur ve akıllı çocuklar girebilirdi. Zeka Ormanı rengarenk çiçeklerle, konuşan ağaçlarla ve sürekli bulmacalar soran minik hayvanlarla doluydu. Bir gün küçük bir kız çocuğu olan Zeynep, Zeka Ormanı'nın yakınında oyun oynarken ormandan gelen tatlı bir ses duydu. Bu ses ormanın bilge baykuşuna aitti. "Hey Zeynep, ormanın kapısındaki altın anahtar kayboldu. Ancak senin gibi zeki bir çocuk onu bulabilir. Cesaretin varsa gel ve bulmacalarımı çöz." Zeynep merakla ormana girdi. Bilge Baykuş onu gülümseyerek karşıladı ve şöyle dedi. "Anahtarı bulman için üç bulmacayı çözmen gerekiyor. Hazır mısın?" Zeynep başını salladı. İlk bulmaca şu oldu. Bir şişe ve kapak. Bir şişe ve kapağı toplam bir lira on kuruş. Şişe kapaktan bir lira daha pahalı. Kapak kaç kuruş eder? Zeynep düşündü, düşündü ve yanıt verdi. Kapak beş kuruş eder çünkü bir T L fark var. Baykuş memnuniyetle kanatlarını çırptı ve bir ipucu verdi. Altın anahtar bir ağacın yakınında. İkinci bulmaca daha zordu. İkinci kırmızı ve mavi ev. Bir kırmızı ev var, İçinde hiç kapı yok. Mavi bir ev var ama dışarısı kırmızı. Nedir bu? Zeynep biraz düşündü ve heyecanla bağırdı. Bu bir karpuz, dışarısı yeşil, içi kırmızı. Baykuş bu cevaptan sonra daha da mutlu oldu. Son bulmaca geldi, üçüncü gizemli sayılar. Bir sayı var, kendisinden önceki iki sayının toplamına eşit. Bu sayı nedir? Zeynep hızlıca düşündü ve bu Fibonacci sayıları ama küçük bir sayı istiyorsanız üç, dedi. Baykuş hayranlıkla gülümseyerek kanatlarını açtı. "Zeynep, çok zekisin. İşte altın anahtar." Zeynep anahtarı aldı ve Bilge Baykuş'a teşekkür etti. O andan itibaren Zeynep, Zeka Ormanı'nın dostu oldu ve oradaki her şeyi öğrenmek için sık sık geri geldi. Sonunda Zeynep bir şeyi öğrendi. Zeka her zaman eğlenceli bir yolculuktur.